Seni de bineğini de öldüreceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün yeni bir video ile sizlerle beraberim. Bugün Kled vs aatrox matchup'ını göstereceğim. Karşımda Kled var. Bu sefer normal Aatrox ürünlerinden biraz daha farklı bir ürün girdim. Bu ürünleri seçmemin sebebi kemik zırh Kled'i biraz patlatıyor. Kled W'sinden dolayı ve Q, E'sini hepsini aynı anda attığı için daha az damage yememiz sağladığı için kemik zırh ani gelen 3 saldırıyı engellediği için onu seçtim. Bakalım, Volibear oynamaya niyetlenmiştim ama Volibear'ı karşı takım seçince ben de dedim ki o zaman Volibear aatrox matchup'ını göstereyim. Sonra öğrendim ki Volibear jungle'mış, Kled varmış. Zaten çok uzun zamandır isteyenler vardı Kled aatrox matchup'ını göster göster diye. Kled biraz zorlu bir rakiptir ama iyi Kled'lerden değil sanırım. Çünkü normalde Kled'i bariyerle oynayanlar bayağı bela alıyor. Bu onlardan değil. Yanımda da Çağrı var. Bana eşlik etmek istedi.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyidir sen.
İyi. Şimdi Kled'e karşı oynarken ya aslında Kled çok çok zor bir matchup değil. Kled'in tek bir olayı var. Kled'in bu Q skill'ini yemememiz lazım. Kled'in Q skill'ini yemedikten sonra iş bitiyor direkt. Çok bir problem yok. Bu minyonu kesip Oo, ping girdi çok fazla bir anda. W açmış. Şimdi W'sünü Kled minyonlara yedirdikten sonra girebiliriz. Çok bir problem yok. Tamam. Şimdi Kled'i burada yapalım. Çok güzel. Bineğine potu harcaması çok daha iyi oldu. Yani bu zamanda harcamamız iyi oldu baya. Tamam. Biraz hafif bir pingim var. Bu olması daha iyi olur ama. Ha, kaçırdı. Güzel. İnecek. Sonra W diyeceğim. Tamam. Geri gelecek. W'si olmadığı için çok hızlı bir şekilde getiremez bineğini. Şimdi buradan sonrasını biraz dikkatli oynamamız lazım. Potumuzu basacağız. Onu bineğine bindirmememiz lazım. Q ile güzel bir şekilde dövebiliriz. Minyonları keserek de şu an çıkamaz. W'sunu harcıyor. W'sunu harcadığı için de biz rahat bir şekilde onu öldürebiliriz bu şeydeyken. Belki flash'ını alabiliriz. Şimdi bakacağım. Volibear'ın nerede olduğunu biliyor muyuz?
Evet. Bottaki Yampiri'yi alıyor.
Tamam. Çok güzel. Q'sunu harcadı.
Ölecek ya.
Oy çok iyi.
Pingim olmaz. Ping girmeseydi flash atmayacaktım da. Ping girince işte. Yapacak bir şey yok. Teleportla da çağrı gelebilir misin? Hızlı koşacak çünkü bayağı.
Tamam.
Evet deniyor. Şöyle yapacağım. Tamam. Çok iyisin.
W'm yok. Slow atamıyorum.
Flashladı.
Ah.
Ya ben çok kötü oynadım ya. Yememem lazım da biraz pingim var ya. Çıkarsın. Ha, eyledi. Kaçarsın kaçarsın. Ha. Kaçabilecek misin? Aa. Güzel. Tamam.
İyi güzel.
Tamam ben böyle teleportlayayım. İçinden geçerse de gider artık. Bir şey olmaz. Tamam. Flash'ı yok. Benimkinden böyle 15-20 saniye sonra gelecek. Bunu biliyoruz. W'sünü bize vurmadığı sürece ve Q'larını bize atamadığı sürece Kled'in bineğe tekrardan binmesi çok zor.
Oy.
Tamamdır. Yani Kled'e karşı oynarken yapmanız gereken tamamen binek kontrolü. Binek kontrolü yaptığınız her şeyde güzel bir şey, rahat bir şekilde kesebilirsiniz Kled'i. Tamamdır. Lane'e geldik şimdi. Ya Kled matchup'ının olayı genelde Kled'i ne kadar bildiğiniz ile alakalı oluyor. Ya da birazcık da Kled'e karşı oynamanız gerekiyor. Eğer Kled'i biliyorsanız ya da Kled'e karşı yeteri kadar maç oynadıysanız halledebilirsiniz. Ama bariyerli Kled karşıma geldiği zaman tekrardan çekerim. O gerçekten bela bir şey. Çoğu OTP Kled hatta bariyerli oynar Kled'i. Burada klasik hareketlerimizi yapıyoruz. Kule altına adamı dayadıysak Q'lar ile adamı zorluyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Conqueror'ımız yüklendi. Bir de QE yapıp binekten indirsek. Aynen böyle. Çok iyi. Şurada çok güzel bir freeze şansımız olsa çok iyi olurdu da. Ah. Bunu vurabilsek. Tamam, pot basacağız şimdi. Kled'in W'sunu minyonlara harcamasını istiyorum. Yoksa bana oynarsa bineğe biner. Bize de sıkıntı çıkar. Şimdi River'a gideceğim. Bakacağım pot var mı?
Yampiri var.
Ha, Yampiri alayım. Normalde biliyorsunuz cooldown alıyorum genellikle. Ama Kled olduğu için Ninja tabii önce bitirmek gerekiyor. Volibear burada. Bak gördüm zaten.
Hı hı.
Red'ime gidebilir. Ben onunkini aldım.
Ben senin redine gidebilir miyim? Bakayım adam freeziyor mu? Freeziyor ama problem olmaz. Senin redine bir adet ward bırakırım. Sonra da buradan kaçmasını engellemek için de buraya şey yaparım. Freezeliyor o adam çünkü çok büyük şansım yok benim. Ha, W'sini harcıyor. Ha, kaçırdı. Çok iyi. Şimdi Volibear gelse ikisini beraber kesebilir miyim? Aslında şu an Volibear bana gelse çok iyi olur. Ejder var. Çağrı da dikkatli bir jungler olduğu için Ejder'i alacağını biliyor.
Ha, evet.
O güzel flash attı da. Flash takasından şey yaptık. Tamam. Güzel flashladı. Böyle olunca
Voli burada. Oo.
kafanı ısırdı. Kocaman oğlum.
Her şeyi yaptı.
Oğlum adam çok büyük lan. Kled burada. Kled'in ultisi var. Beni kesebilir aslında. Tamam. W'si yok. Çok değişik oynadı ya. Bilmiyorum. Biraz dandikçeydi ama sopaladık adamı.
Bunlar ejder alıyor. Draven'ı mı kessem ejderi mi?
Yani ejderi alabiliyorsan çal. Ama çalan öleceksen de sal. Neden ağır kan aldığımı size söyleyeyim. Kled matchup'ında bize gerekli olan şey hız olduğu için bunu alıyorum. İlk botu tamamlamamın sebebi de hızdır. Söyleyeyim. Bu arada Kled'in Q çekmesini ona karşı kullanabilirsiniz. Üçüncü Q'yu ya da herhangi bir Q'yu çekeceği zaman basarsanız ona yaklaşırsınız. Nasıl iki tane E atıyorsun diyor. E atmıyorum ki orada. Senin Q'na çekiyorum. Yani onu bilmiyor maalesef. Tamam, şu an sıkıntı yok. Jungle Diff mi var Çağrı ya?
Var var.
Yedin mi diff'i?
Hero diff bence.
Hero mu diyorsun? Çok mu güçlü yapmışlar voley'i?
Evet, bir de Kola XP alıyor galiba yeni diye.
Ah! Onu kaçırmamam lazım. Şimdi bir QE yapalım. Hop. Düştü. Çok güzel. Şimdi Bard biraz sakin oynaman lazım.
Hop hop hop.
Bard, Bard, Bard. Nasıl geleceğim Bard? Nasıl geleceğim Bard?
Kaç şimdi? Yanlış tarafa gittim galiba. Oo.
Bu arada Çağrı.
Efendim?
Çok güzel bir ulti attı. Yani Bard'ın orada kurtulmasının sebebi tamamen sensin. Çok iyi zamanlama bir ulti attı.
Aynen. O zamanlamayı kaçıracağım diye çok korktum.
Ben de Volibear'ı kestim. Bard biraz sabırlı oynasaydı çok rahat bir şekilde dive atacaktı zaten kulede ama.
Alamet açayım bu arada.
Gerek var mı? Bence yok. Şeyden dolayı yok.
Tamam.
Mid'i açabilirsin. Mid daha önemli bir lane olduğu için kule bakımından. Mid'i açabilirsin. Çünkü first turret olmadığı için çok bir şey yok.
Doğru. Oo.
Hepinizi yatırdı mı?
Bard'ın şey
Bu arada yenersiniz orayı.
yerine girmeyecek.
Yenersiniz, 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 yenersiniz.
Ama Draven da var.
Geliyoruz, geliyorum. Bak arkadan biniyoruz biz.
Tamam. Of çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Abi bu kötü. Bu biraz beni baltalıyor.
Benim için iyiydi.
Sebebi de şu.
Ultin mi?
Kanka ultim benim bitti.
Aa.
İrelia çok güzel dalmıştı. Al, al, gir al. Keşke bir flash falan atsaydı ya o zaman. Daha iyi olurdu. Bitirebiliyorum aslında. Doran's Blade'i satınca ama satmak istemiyorum. Hiç risk yapmaya gerek yok. Şu an girebilirsiniz. Bak iki kişi burada.
Bizimkiler girdi. Seni duymasalar da.
Çok iyi. Tamam tamam. Bu bizimkilerin kafası çalışıyor. Sıkıntı yok hiç.
Oğlum alamet bitmiş ki. Ben niye hiç timer'lara bakmadan şey yapıyorum ya? Zamana bakmadan konuşuyorum full. Kuleyi itelim. Vermeyecek misiniz orayı? Oynayacak mısınız?
Bilmiyorum ki. Galiba evet.
Evet, orada öyle bir giriş görünce. Zilean.
Üf.
Lan Bard, niye takip etmiyorsun? O da tutmazsa daha da zorlamaya gerek yok. Benim bilgisayarım kasıyor biraz ya. Ulan. Neyse. Kled yani bir işi bu arada top lane'de olması yanlış onun. Ejder var yani, çıkıyor. Biliyoruz ejderin çıkacağını.
Ejderi vurayım mı? Yok, Kalista gel.
İyi atıyor ha. Kanka arkamda şey var ya. Zilean'a şey yapamadan.
Takip etmediler.
Evet. Devam. Devam. Buna gideceğim. Flashladı. Ya devam edebilirim de kule var ya. Ejder alalım.
Gördün mü?
Geldim. Geldim. Çok iyisin. Aldın onu. Tamam, bizimkiler de keser inşallah. Ha, keserler. Exhaust geldi Draven'a. Çok güzel. Çek. Çok iyi abi. Bot lane'e gitmem lazım ya. Şu FPS şeyine çok, çok takıldım.
Oo.
Oynayacağım. Bunu uzak tutuyorum.
Arkamızda Draven var.
O flashladı. Tamam sal şimdi sal.
Tamam.
Tamam öldürelim onu. Oğlum arkamızda Draven var dedim. Draven adamların şeyinden vurdu. Devam et, devam et.
Ben korkuyorum ya.
Neyse.
Tamam.
Volibear top da.
Tamam. Kled teleport attı arkaya. Ben de geliyorum.
Arkaya teleport.
Ah ama ah ah.
Bakın bakın bakın.
Evet hadi. Devam devam.
Tamam.
Flash'ım da geliyor. Oo, iyi flashladı. <laughs> Olsun olsun. Volibear de bizimkileri biraz değişmiş ama ya.
Dev gibi geziyor.
Ya ben biraz trolledim. Benim şey değil de. Böyle adamları kesince biraz gaza geldim, yalan yok. Kesersin onu. Uf. Aa bak bir de Blade of the Ruined King'de oynamıyor. Nasıl oynasak, nasıl oynasak, nasıl oynasak. Burada benim kafama binerlerse öldürürler beni. Adamları da bilmiyorum. Tamam, bana gelmiyorlar. Evet, Baron oynuyor.
Biz Baron'muş gibi yapsak.
Evet. Baronmuş gibi yapmanıza gerek yok. Baron yapabilirsiniz.
Kalista eritiyor.
Evet. Adam haklı. Kötü oyuncular. Yani bu çok bariz belli bir baitti yaptığımız. Kled geliyor. Güzel ya. Sonunda Split'ten anlayan bir takım. Normalde her videoda ne olduğunu söyleyeyim ben size. Herkes bana doğru koşuyor. Geliyorum ben de. Devam edebiliriz.
Dağıttım.
Vallahi Volibear haklı.
Viktor. Ay Viktor.
Bitirebiliriz ya. Direkt. Ama bizimki ölmeyi seçti.
Neyse sen bitirmeyi seçtin. O yüzden bitti. Bakalım ne kadar vurmuşuz. Güzeldi ya. Yine en fazla ben vurmuşum. Evet arkadaşlar. Eğer böyle daha fazla matchup videosu gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara hangi karakteri istediğinizi yazın. Mesela ben daha dün gördüm Kled atar mısın diye, hemen baktım Kled geldi, çekeyim dedim. Ama çok uzun uzun zamandır istiyordunuz. Mesela Illaoi'yi de istiyorsunuz ama gelmiyor çünkü karakter piklenmiyor gerçekten. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok iyi olur. Eğer videoda hoşunuza gittiyse like atarsanız beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.